Evet, merhabalar sevgili GTA severler. GTA 3'te bu bölümde Firefighter itfaiye görevini yapacağız. İtfaiye arabasını alalım. İtfaiye görevine başlayalım. Müthiş bir triki var. Bildiğiniz, herkesin bildiği bir trik. Bu da GTA Vice City'de de göstermiştim bu triki size. F1 triki, yani F1 triki derken ne demek istiyorum? Replay triki. Replay yaptırarak hiç kıpırdamadan itfaiye aracına binerek itfaiye aracına bineceğiz. Bindikten sonra F1 trikini kullanarak, replay trikini kullanarak hiç kıpırdatmadan itfaiye aracını görevi bitireceğiz. Çok basit ve çok kolay bir yöntemle görevi bitireceğiz. Hiç uğraşmayacağız yani gidip de itfaiye ile yangın söndürmeye. Direkt F1 trikiyle mükemmel şekilde yapacağız. Bakın şimdi. Şurada itfaiye aracı var. Göstereceğim size nasıl yapacağınızı. GTA Vice City'de göstermiştim. Bu yöntem GTA Vice City'de de geçerli. Glitch mi bug mı ne diyorlarsa buna. İtfaiye aracı şurada. Şuraya biz aracımızı bir koyalım. Bakın şurada itfaiye aracı. Buna binerek şimdi size göstereceğim glitch'i. Çok basit bir şekilde yapacağız. Hadi başlayalım. Evet, bende F-Lock'muş. Şimdi bakın F1'e bastım. Yeniden oynayı replay'i başlattım. Bende F-Lock'muş. Kapalıymış F'ler. Tekrar bastım. Bakın gördünüz mü? 1. Şimdi tekrar F1'e bastım. Tekrar bastım. 2. Bakın hiç kıpırdamadan 12 tane yapacağım böyle. Çok kolay bir şey. Trick. GTA Vice City'de de bunu böyle yapmıştım. Göstermiştim size. Bu sefer olmadı ama tekrar basalım. Biraz daha uzun bekleyelim. Bazen olmuyor demek ki. 3 oldu gördüğünüz gibi. F1'e tekrar bastım. F1'e basıyorum. Tekrar F1'e basıyorum. Binmeden önce de F1'e bastım bir kere. İtfaiye aracına binmeden önce de F1'e bastım. Tekrar basıyorum. Olmadı. Bir daha yapıyorum. Bazen tek seferde olmuyor. Bu bir trick. Glitch gibi bir şey yani. Glitch mi bug mı ne deniyorsa artık adına bilgisayar dilinde. Çok önemli değil neden değil. Çok takılmayın buna. İşimize yarıyor ama yani hile değil, mod değil. Normal klasik GTA 3'te de GTA Vice City'de de bu böyle yapılabiliyor. Niye uğraşalım ki? Zaten bilenleriniz biliyordur bunu. Çok yaygın bir şey bu. Ben yine yabancı bir YouTuber'dan gördüm. Genelde Hintlerden veya Ruslardan falan görüyorum ya da Pakistanlılardan. Böyle şeylerde çok girişkenler abiler bu üç ülke. Olmadı. Tekrar yapıyoruz. F1'e basıp çekiyorum yani. Biraz bekliyorum. Yine olmadı. Mesela 6'da yine olmadı. Biraz daha uzun bekleyelim. 12'ye kadar olması lazım çünkü.
7. Her seferinde biraz daha fazla bekleyelim. Bakalım ne olacak. Çünkü her seferinde daha fazla yangın söndürdüğümüz için. Evet, bunu zaten kendi otomatikman geçti mesela. Bunu 20 kere yapacağız burada. Toplam 60 tane yapıyorsunuz ama her adada 20 kere yapıyorsunuz. İtfaiye ve polis görevi öyle bildiğiniz gibi. 20 kere bu adada yapıyoruz. Sonra diğer ada açılınca diğer adada hemen yapacağız 20 kere. Sonra 3. ada açılınca da 3. adada 20 kere yapacağız. 3 tane ada var zaten. Toplam 60 tane yapmış olacağız yani. Bakın 8 geçmedi. 9 oldu. 12. seviyeye kadar geleceğiz. Tamamlanacak burada. 20 yangına denk geliyor olması lazım toplam. Ne oldu ya? Benim şey patladı galiba. Daha demin çok garip bir şey oldu. Benim araç mı patladı? Bir şey oldu ya. Aa, yine benim araç patladı. Niye öyle oldu? Aa, araç patlıyor ama bir şey olmuyor. Bakın bunu da ilk defa şu anda gördüm ben. 10. seviyeye geldi ama. Çok ilginç. Demek ki ateşmiş o aracın altındaki. 11'e geldi. Söndürülen yangınlar mı? Bu seviye mi? Sönenler 11. 20 tane söndürmemiz lazımdı diye hatırlıyorum. Yanlış hatırlamıyorsam. 12. 13 olmadı mesela. Yine olmadı 13. Biraz daha uzun bekleyelim. Kendi oldu bu sefer. Tekrar F1'e basmadım. Bu sefer kendi oldu. Kendisinin olmasını da bekleyebilirsiniz ama ilk zamanlarda daha uzun sürüyor herhalde. Onun için basmanızı tavsiye ediyorlar genelde yabancı YouTuber'lar F1'e. Mesela olmadı. 13'te kaldı. Bakalım. Tekrar yapalım. 14 oldu. F1'e tekrar bastım.
Olmadı 15. Tekrar yapıyorum. Arabanın altında ateş çıktı. Hemen tekrar F1'e bastım. Araba patlıyor. Ama F1 ile yaptığımız için tekrar araba kendine geliyor Allah'tan. Görev başarısız olmuyor yani. Tekrar araba yandı. 15 yine olmadı. Acaba patlamasını mı beklemem lazım arabanın? Olmadı yine 15. Neyse ki zaman sıkıntımız yok. İlk zamanlar oluyor zaman sıkıntısı. Sonra bayağı bir zaman oluyor. 15 yapmaya çalışıyoruz hala. 15 oldu. Her seferinde biraz daha fazla bekletiyor. Ama yine de gidip tek tek söndürmekten çok daha pratik bir şey. 16. Ha gayret, 4 tane kaldı. 17 olmadı. Tekrar yaptım. Patladı. Tekrar yaptım. Olmadı 17. 17 oldu. 18 olmadı. Devam ediyorum. 18 oldu. 19 olmadı. Tekrar yaptım. Olmadı. Bazen olmuyor. Nedense. 19 oldu. Ha gayret, bir tane daha olması lazım. 20 olmadı. Ve 20. de oldu. Şimdi gidip kaydedeyim. Görevi kapatacağım. Kapattım hatta görevi. Görev sona erdi. 25 tane bu adada yaptık. 20 tane yapmamız yetiyordu. Diğer adada da 20 tane yapacağız. Diğer iki adada da 20'şerden 60 tane yapacağız. Ve itfaiye görevini bitirmiş olacağız. Bilginiz olsun. Şimdi bu adadaki 20 taneyi yaptık. Bir sonraki bölümde bunu çok güzel trikle hemen yaptık.
20 tane.
Gidip kaydedelim.
Ve bu işi sonlandıralım. Bu videoluk bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.